Vardım ki yurdundan ayak göçürmüş, yavru gitmiş ıssız kalmış otağı. Camlar şikest olmuş, meyler dökülmüş, aman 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 ey. Sakiler meclisten çekmiş ayağı. Zehni derd elinden her dem kan ağlar. Vardım ki bağ ağlar, bağ ağlar. Sümbüller perişan, güller har ağlar, aman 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 ey. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı. Şeyda bülbül terk edeli bu bağı. Dön beri dön beri de yüzün göreyim. Dön beri dön beri de yüzün göreyim. Yüzün görenlere kurban olayım. Gel gülüm gel, di gel gel, gel şirin gel, di gel gel, di gel di gel adıya kurban, di gel di gel şanıya heyran, di gel di gel kaday belay vay. Evlerinin önünde paşa makamı, evlerinin önünde paşa makamı.
Çıkmaz kalem ile yazdım vefamı. Gel gülüm gel, ha gel gel, gel şirin gel, di gel gel, di gel di gel adına kurban, di gel di gel şan ya heyran, di gel di gel kaday belay var.
Söyleyeceğim.